Merhabalar, ben Aynur Apaydın, enerji uzmanıyım. EFT'nin tarihçesinden bahsetmek istiyorum size. Ne zaman keşfedilmiş, nasıl keşfedilmiş ve bugüne kadar hangi aşamalardan geçmiş? 1980 yılında tesadüfen keşfediliyor EFT. Klinik psikolog Roger Callahan, su fobisi olan bir hastasını yaklaşık 1,5 yıldır klasik yöntemlerle, terapi yöntemlerle iyileştirmeye çalışıyor. Bir terapi esnasında fobiden kaynaklı mide bulantısı yaşayan hastasına mide bulantısını iyileştirmek maksatlı mide meridyeni ilgilendiren noktaya vuruş yaptığında 1-2 dakikalık bir vuruştan bahsediyorum. Hem mide bulantısının hem de su fobisinin ortadan kalktığını fark ediyor. Hemen deniyorlar, su kenarına gidip kontrol ediyorlar. Fobi ortadan kayboluyor ve bir daha asla geri gelmiyor. Bunun üzerine duygular ve enerji meridyenleri arasındaki bağlantıyı araştıran, bunun üzerinde çalışmalar yapan klinik psikolog, düşünce alanı terapisi adında bir yöntem geliştiriyor. Bu yöntem her durum için, her problem için farklı enerji meridyeni noktalarına vuruşlar yapmaya gerektiren bir yöntem. Çok da pratik değil. Ama 10 yıl kadar bu yöntem uygulanıyor, çok kişiye uyguluyor ve sonuçlar alıyor. 1990 yılında öğrencilerinden Gary Craig bu yöntemi alıp çok pratik hale getiriyor. Her durum için aynı noktalara vuruş yapmak. Yalnız 2011 yılında bir değişim daha yaşanıyor. Duygusal özgürleşme tekniği denilen bu yöntem. Doktor Sylvia Hartman tarafından 15 yıllık bir deneyim, uzmanlık deneyimi var kendisinin. Yenilikler getiriyor. Kendi deyimiyle EFT'nin ruhunun uzaklaşmadan yaptığı bir değişim bu. Terapi akışını, tedavi akışını daha pratik, Daha kolay hale getirilen bir yöntem. EFT Kalp ve Ruh Protokolü. Bu yöntem Türkiye'de çok bilinmiyor. Çok yeni zaten. 2011 yılında Gary Craig'in emekliliği kabul edilmiş ve Dr. Sylvia Hartman artık bayrağı Gary Craig'den devralmıştır. Bu yeniliklerden bahsetmek isteyeceğim zaten sizlere. Ve EFT'nin bugüne kadar geliş hikayesi böyle. Önemli olan şu an elimizde çok pratik bir yöntem olduğudur. Keşfedenler, bugüne kadar bizlere getirenler sağ olsunlar, var olsunlar. Ne mutlu onlara, ne mutlu bize. Onlar keşfettiler, kolaylaştırdılar ve şu anda hepimizin uygulayabileceği, kolayca uygulayabileceği çok güzel bir yöntem var elimizde.